Soru. Bir torbada üç kırmızı, iki beyaz ve dört sarı özdeş top vardır. Soru bir. Çekilen top geri atılmaksızın ard arda üç top çekiliyor. Çekilen topların farklı renkte olma olasılığı nedir? Önce bir tespit yapalım. Burada üç kırmızı, iki beyaz ve dört sarı top var. Ee, farklı renk demek kırmızı, beyaz, sarı demek istiyor. Şimdi kırmızı olma olasılığı, e, topların sayısı da dokuz tane, dokuz top var. Kırmızı olma olasılığı üç bölü dokuz çarpı beyaz olma olasılığı iki bölü sekiz. Neden? Çünkü çekilen top geri atılmıyor. Toplamda sekiz top oluyor. Şimdi yedi top olacak. Evet, dört tane de sarı var. dört bölü yedi. Tabii bir sıra belirtmemiş. Kırmızı, beyaz, sarı, sarı, beyaz, kırmızı da olabilir. Çarpı e, bu üç durumun e, sıralaması. Yani üç faktöriyel. Çarpım kuralıyla çözdüğümüz bu soruda gerek işlemleri yaparsak iki bölü yedi olarak buluruz. Soru iki. Çekilen top geri atılmak üzere ardararda arda üç top çekiliyor. Çekilen topların farklı renkte olma olasılığı nedir? Birinci soruyu çözme nedenim zaten ikinci ve üçüncü soruda hata yapmamak içindir. E, genelde e, soru bankalarında, sorularda çekilen top e, geri atılmıyor. Çok nadir böyle sorularda geri atılmak üzere diyebiliyor. Biz de soruyu sonunu okuyoruz. Baş tarafı okumayınca ikinci ve üçüncü soruda tuzağa düşebiliyoruz. Şimdi ikinci soruyu çözelim. Kırmızı, beyaz, sarı yine farklı renk diyor. Kırmızı olma olasılığı üç bölü dokuz çarpı beyaz olma olasılığı iki bölü sekiz değil işte. Neden? Çünkü e, çektiğimiz e, topu geri atmak zorundayız. Yine dokuz top oluyor. Çarpı yine aynı şekilde sarı olma ihtimali de dört bölü dokuz çarpı e, sıralamadan gelen üç faktöriyel, bu da eşittir. E, on altı bölü, yani gerekli işlemlerden sonra on altı bölü seksen bir çıkar. Üçüncü soruda ise e, daha dikkatli olmamız gerekir. Yine çekilen top geri atılmaksızın diyor. Orada bir sıkıntı yok. Top geri atılmayacak. Ama ne var burada? Burada çekilen topların sırası belirtilmiş. Yani sen ilk önce kırmızı çekeceksin, sonra beyaz çekeceksin, sonra da sarı çekeceksin gibisinden bir olasılık sorusu. Kırmızı çekme olasılığı üç bölü dokuz çarpı Ee, beyaz çekme olasılığı iki bölü sekiz çarpı sarı çekme olasılığı dört bölü yedi. Çarpı üç faktörü olmaz burada. Neden? Zaten sıra belirtmiş. Kırmızı, beyaz, sarı olma olasılığı demiş. O zaman biz ne yapıyoruz? Direkt gerekli işlemlerle sonucu bulmuş oluyoruz.
Hemen kendini dene.